Arkadaşlar, bugün sizin için Kriss Vector adlı silahımızı çizeceğiz. Şimdi çizimimize geçelim. Bu silahımız biraz, biraz zor bir silah. Şimdi silahımız 8 adımdan oluşmakta. Birinci adımını çiziyoruz. İkinci adımını çizelim arkadaşlar. Ben biraz hızlı geçiyorum. Siz dondurarak çekersiniz. Üçüncü adıma geçtim. Dördüncü adıma geçiyorum. Şarjör ve dürbününü yaptı sanırım. Beşinci adıma geçiyorum. Altıncı adıma geçiyorum. Ve silahımız bitti arkadaşlar. Boyaması size kalmış bir şey. Bugün kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.